Mağaza açtıktan sonra müşteriyi nasıl bulacağım diye soruyor genellikle mağaza sahipleri veya e-ticaret yapmak isteyenler. Aslında burada çok enteresan bir cevap vereceğim. Siz müşteri bulmayacaksınız. Müşteri sizi bulacak. Peki bu nasıl mümkün olacak diyorsunuz? Bu işte dijitaldeki yapmış olduğunuz çalışmalarla mümkün olacak. Dijital dünya bize çok önemli bir imkan veriyor. Bugün itibariyle dijital dünya çocuğunuzu sizden daha iyi tanıyor. Annenizi babanızı sizden daha iyi tanıyor. Kim ne almak istiyor, kim neyi araştırıyor, hangi videoyu seyrediyor, nereye yorum yapıyor, bunlarla ilgili çok ciddi bize veriler sunuyor. İşte siz bu verileri kullanmayı öğrendiğiniz andan itibaren herhangi bir şekilde müşteri arayışına girmiyorsunuz. Bu ihtiyaçları olan kişilerin, insanların karşılarına çıkmayı öğreniyorsunuz. Karşılarına çıktığınız andan itibaren siz müşteriye gel benim bir ürünüm var satın al demek durumunda kalmıyorsunuz. O size bilgi almak istiyorum diyor. O sizin mağazanıza gidip satın almakla ilgili işlemi gerçekleştiriyor. Onun için dijital dünyada müşteri sınırsız bir şekilde var zaten. Yeter ki siz o müşterilerin karşına ne zaman, nasıl ve ne şekilde çıkacağınızı bilmeniz yeterli.